Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM bir üç Kasım'da indirimli tavuk ve et ürünleri geliyor. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yazıp beğenmeyi unutmayın. Piliç ızgara tava geliyor Tazem marka, fiyatı yüz yetmiş sekiz lira. Piliç but incik geliyor yine Tazem marka, fiyatı yüz dokuz lira. Yumurta geliyor Bili Bili marka otuzlu, fiyatı doksan dokuz lira. Bütün poşet piliç geliyor Tazem marka seksen dört lira doksan kuruş. Piliç şinitzel geliyor yedi yüz gramı yetmiş beş lira. Piliç kebap geliyor acılı dört yüz gramı kırk dokuz lira. Piliç köfte geliyor üç yüz gramı otuz dokuz lira. Piliç nugget geliyor üç yüz gramı otuz yedi lira elli kuruş. Burger piliç geliyor üç yüz gramı otuz beş lira. Dana sote geliyor Emin marka dört yüz gramı yüz altmış dokuz lira. Dana tas kebap geliyor Emin marka dört yüz gramı yüz altmış dokuz lira. Dana kuşbaşı et geliyor Emin marka dört yüz gramı yüz elli dokuz lira. Dana kuzu İnegöl köfte geliyor Emin dört yüz gramı yüz kırk iki lira elli kuruş. yüzde yirmi yağlı dana kıyma Emin marka dört yüz gramı yüz elli iki lira. Dana ve kuzu satır köfte geliyor Emin marka dört yüz gramı yüz kırk iki lira elli kuruş. Dana ve kuzu ızgara köfte geliyor Emin marka dört yüz gramı yüz kırk iki elli. Dana kuru köfte geliyor Emin marka dört yüz gramı yüz kırk iki lira elli kuruş. Lütfen videoya abone olmayı, yorum yazıp beğenmeyi unutmayın.